Değerli gençler, bugün sizlerle kare ve özelliklerini ele alacağız. Kare, tüm kenar uzunlukları birbirine eşit uzunlukta olan dikdörtgenlere denir. ABCD karesinde AB, BC, CD, DA kenarları birbirine eşit uzunlukta olup A birim uzunluğundadır. Şimdi karenin özelliklerine bakalım. Birinci özellik tanım özelliğidir. Karede tüm kenar uzunlukları eşit uzunlukta olduğundan otomatik olarak karşılıklı kenarlar birbirine paralel olmuş olur. Yani AB kenarı CD kenarına, BC kenarı da AD kenarına paralel olur. İkinci özellik, karede köşegenler açıortay olup birbirini dik keser. Evet, karede AC köşegeni BD köşegenini dik keser. AC köşegeni BD köşegenine eşit olup kenarın kök 2 katı birim uzunluğundadır. Karede köşegenler açıortay olup karede 45-45-90 üçgenlerini oluştururlar. Karede köşegenlerin kesim noktası karenin ağırlık merkezidir. Karenin iç teğet çemberinin merkezi ile çevrel çemberinin merkezi bu kesim noktasıdır. Karenin alanı. Karenin alanı A kare olduğunu biliyorsunuz. Karede köşegenlere bağlı olarak alan ifadesi ise E kare bölü 2'dir.
Kare dörtgen olduğu için dörtgenin alan bağıntısı 1 bölü 2 köşegenler çarpımı köşegenler arasındaki açının sinüs değeridir. Buna göre karede 1 bölü 2 AC ve BD köşegenleri E birim olduğundan 1 bölü 2 E çarpı E sinüs 90. Sinüs 91 olduğu için alan bağıntısı E kare bölü 2 olur. Karede köşegenler kareyi 4 tane birbirine eş olan, birbiriyle aynı olan özdeş 4 üçgene ayırır. Buradaki üçgen alanları birbirine eş olmaktadır. Şayet bu üçgenlerden birisi S birimse, S birimse alan ABCD 4S olacaktır. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Hepinize iyi günler dilerim.